Biyoprotez kapak. Biyoprotez 3 yapraklı. Bak 1, 2, 3 tane yaprak.
Hah, 2, 3.
3 tane yaprağı var.
Evet, tamam.
Biyoprotez şu doku perikarttan yapılıyor.
Hı.
Normalde biyoprotez kapaklar sığır perikardından, at perikardından, hayvanların perikardından alınıyor. Bir sürü işlemden geçiriliyor. Şöyle bir halkanın etrafına bu dikiliyor. Biz de bunu alıyoruz. Şuralardan o dokuya oraya yerleştiriyoruz. Aslında sistem, yani bunu takmakla bunu takmak arasında bir fark yok. Bu metal kapak.
Hı.
Bak iki tane yaprağı var. Basınç farkıyla açılıp kapanıyor.
Evet.
Bu da metal kapak, bu da metal kapak. Şimdi bunları hep farklı getirdim. Üç farklı kapak. Şimdi bunların hepsini kendi içine birbirlerine nazaran daha artıları eksileri var.
En kıymetlisi size göre hangisi?
Şimdi en kıymetlisi pozisyona göre değişiyor. Eğer aort kapağının kökü darsa, büyük kapak takmak istiyorsanız mesela bunun rijitleri var, onu tercih ediyorum. Mitral kapak darsa onun, bak bu kendi içinde açılıp kapanıyor. Mitral kapakta darlık varsa bunu tercih ediyorum. Bunu da her iki halde de kullanabiliyorum. Yani neticede 3 tane kapak kullanıyorum.
Evet.
3 metal kapak, bir de biyoprotez kapakta da bunu kullanıyorum. Bu da dünyada şu andaki en iyi kapak. Yani bu kapağın 20 sene sağ kalım oranı %85 olarak bildiriliyor.
O yüksek.
25 senede %88 diyor ama genelde bizim temkinli olmamız gerekiyor. Çünkü bu çalışmaların çoğunu kapağı üreten firmalar sübvanse ediyor.
Hı.
Yani iyi bir sonuç çıkmazsa çalışmanın sonunda çöpe gidebilir yani o çalışma.
Hı.
Onun için ama uzun 30 yıllık takılan bir kapak. Ve bu kapaklar sürekli olarak upgrade ediliyor.
Yenileniyor. Evet.
Yenileniyor, geliştiriliyor, özel şeylerden geçiriliyor.
Güzel.
Bunu çok biyoprotez olarak çok sık ama biraz pahalı ama çok sık kullandığım bir kapak.
Evet.